Allahu Ekber dağları e, herhalde Siirt Bitlis arasında.
Öyle mi?
Öyle bildiğim kadarıyla. Öyle de ben Allahu Ekber dağları.
Peki bölge olarak nerededir? Biliyorsunuz yedi tane bölge var.
Ya da, e, yok. E, o- orayla pek biraz dikkat etmiyorum ya. Aslında ne de o coğrafya giriyor he. Coğrafya kısmına. La, coğrafya kısmına hiç dikkat etmiyorum. Bazen yani benim alanım biraz tarihe dikkat ediyorum. Ha, coğrafyalara hiç ilgim olmadı. Bir de genelde kültür, genel kültür olarak mesela Türklerin kültürü, Arapların, yani mesela bizi ilgilendirenler bir tabii bir de her mecburi de biraz dini konularda yani. Adam Müslümandır tabii hepsi de bilecek diye değil. O zaruri bazı şeyler mecbur oluyor. Oraya kadar he, e, ekseriyete mesela biraz da da aile maile ile ilgileniyoruz. Mesela böyle zaruri şeyler. Hani kibar olmak şarttır. Bakım, temizlik böyle zaruri mecburi şeyler.
Abimiz bize bir soru sordu. Onu size soralım.
He.
Neydi soru?
Kur'an-ı Kerim'in ilk süresi ve son süresi.
Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi İkra suresi de oku diyor bildiğim kadarıyla. Son suresi de e, e, Nas suresidir. Tabi demin dediğim gibi yani her insan da hepsi bilemez. Kafa kaldırmıyor ezberinde her olmaz.
Nas süresi de ilk süresi hangisi dediniz?
E, İkra suresi mi hangi onun ismini unuttum.
Fatiha.
Fatiha suresi dediğim gibi Fatiha da. Ama demin dediğim gibi her insan da alim de olsa yani hocalı da olsa hatta tabii hepsi o anda e, bazen heyecanda aklına gelmiyor. Normalde zaten normalde Müslümanlar alimler diyor size bir şey sorduklarında büyük alimlerimiz vardı diyordu ben biliyordum ezbereydi. Diyor, diyordu ben biliyordum.
Gelin gelin size de soracak.
Büyük alimlerimiz vardı diyordu ben biliyorum ezberem de vardır net biliyorum. Diyor ben yine kitabı açıp bakıyorum. Ezbere de bir şey söyledim o hoca yanar.
Allahu Ekber dağları hangi bölgemizdedir?
Doğu Anadolu.
Evet.
Kars Ardahan hatta. Ya ben biliyorum ya.
Duydun amca, şimdi cevabı vereceksin artık.
Yok yok, Kars Ardahan değil, sizin sorunuz.
Doğu Anadolu, Kars
Allahu Ekber dağları hangi
Allahu Ekber dağları hangi bölgemizdedir?
Kars'ta.
Amca duydun ya şimdi cevabı.
Yok tamam da şeyde Sarıkamış'ta Allahu Ekber Dağı.
Biliyor amca bak.
O taraf Göle, bu taraf.
Hangi bölge peki orası?
Doğu Anadolu bölgesi.
Evet, teşekkür ederim.
ben Oralıyım.
Nereli?
Ben Ardahanlıyım.
Kars buraya hep Kars olduğu için biliyorlar.
Ekber dağları hangi bölgemizde?
Vallahi bilmiyorum abi. Her soruya cevap veremiyorum.
Teşekkür ederim.
Herhalde. Kabe'de falan değil mi?
Kabe'de midir Allahu Ekber dağları?
Vallahi bilmiyorum.
Ama Türkiye'de.
He, bilmiyorum.
Allah Ekber dağları. Kesin doğu tarafındadır. Doğu taraf. Doğu taraf. Doğu tarafında ama nerede? Onun gerçek.
Bölgeyi soruyorum zaten.
E, ben de bilmiyorum. Bilsem sana cevap vereceğim.
Doğu Anadolu bölgesi.
E, ama nerede? Onu gerçekten o yardımcı olamıyor. Kusura bakmıyorsun.
Allahu Ekber dağları hangi bölgemizde?
Bilmem. Oraya kadar okumadım ben ya. Gerçekten bak.
Okumaya gerek var mı abi bunu bilmek için?
Bilmem dostum.
O bölgede bulunan ya da oradan geçen herkes bilir.
İnan ki bilmem.
Allahu Ekber dağları hangi bölgemizdedir?
Bilmiyorum.
Hangi bölgemizdedir?
Ağrı Dağı'nda.
Ağrı Dağı'nda.
Evet.
Ağrı Dağı'nda Allahu Ekber dağları mı var?
Öyle
Nasıl oluyor abi? İki üst, dağ üst üste mi duruyor?
Ağrı, ne- anlamadım sen dedi ki ben.
Allahu Ekber dağları hangi bölgemizdedir?
Doğu Anadolu bölgesinde.
Hangi şehirler peki biliyor muyuz?
Hatta geçen televizyonda da çıktı, aklımda kalmadı ki. Ben e, Ağrı Dağı'nda Allahu Ekber, Erzurum yok. Van yok. Bitlis olabilir mi? Bitlis, Bingöl olabilir mi?